Isn't it lovely? Heart made of glass, my mind of stone.
Nasılsınız, iyisiniz umarım. ZEVAL2'nin 7. bölümüyle daha karşınızdayım arkadaşlar. Videoya geçmeden önce belirtmek istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki çekilişimiz vardı. 3 gün sonra sonuçlanacak. 150 part 2T, yani toplamda 5 kişiye 50 hep 50 hep 50 hep 1 kişiye 1T 1 kişiye 1T olmak şeklinde çekilişimiz devam ediyor arkadaşlar. Dediğim gibi 3 gün sonra sonuçlanacak. Ve ikinci haberimize geldik. Evet arkadaşlar. YouTuber kostüm ve tagını almış bulunmaktayım. Artık aşağıdan şu şekilde bağırmadan link atabiliyorum. Örneğin buraya bir şey yazdım, kanalın linkini. Buraya da başlık atıyorum. Oluştur dediğim zaman direkt tıkladığınızda kanalın linkine gidebiliyorsunuz. Şimdi videodan arkadaşlar hemen ufak bir spoiler vermek istiyorum. Gördüğünüz gibi 1T 200M paramız var. Evet. Onun yanında aslan kılıcımız var. Ve bu 1 TL sınırlı değil. Bir de bunun yerin altında olanı var. Pazar çarımda arkadaşlar bayağı böyle para var. Bu da size verecek olduğum 1T. Bu da ikinci kişinin 1T'si. Şu da 150 hep arkadaşlar. Şimdi evet, isterseniz ben hemen arkadaşlar bir yerin altındakini de çekeyim. Hemen. Evet arkadaşlar, bir de yerin altında olanı çekmeye geldim. Görüyorsunuz çiftlik banka hesabındayım. Şu şekilde açtım. 10 M'miz gözüküyor. Hemen bankamıza girelim. Bankaya girdik ve 1.5T paramız var. Hemen bunu da çekeceğim arkadaşlar şu şekilde. Şuradan önce bir 999 M. Şurayı bir kapatalım. Tekrardan açalım. Bir de arkadaşlar 537M, yani şuradan 530M çeksem yeterlidir. Toplamda 1.5T burada, 1T olmak üzere orada, yani toplamda 2.8T'ye yakın bir paramız var. Hemen bu çardan diğer çara paramızı aktarıp geliyorum. Evet arkadaşlar, hemen geldim. Buradan şu şekilde paramızı da çektik. Şimdi evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki artık yavaş yavaş gelişiyorduk. Artık bir adım ileri. Evet. Bu videomda şu şekilde bir adet aslan kılıcım var. Bunu satabilirsem satacağım. Güzel bir cüzi bir miktarda 400M'ye 500M'ye belki alıcı bulurum ya da daha fazlasına satacağız. Ondan sonra bu videomuzda 95 level olacağız. Belki bunların alanı olur, bilmiyorum. Satabilirsem bunları satacağım. Üzerine bu videomuzda arkadaşlar şu şekilde bir adet anka ayakkabımız var. Anka ayakkabımızı artı 9'a basacağız. Basabildiğim itemlerimi full artı 9 diyeceğim. Her yere götürmeye çalışacağım. Ondan sonra bu videomuzda arkadaşlar ufak bir spoiler vereyim mi gene? Bir şeytan kulesi yapacağım ama bir kere yapacağım ya. Ardından böyle bir 4-5 tane daha sandık alıp hani böyle bir 6-7 sandıktan zehir çıkarmaya çalışacağım. Neyse, lafı uzatmaya gerek yok.
Hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar geçtik CH1'imize. Şimdi anka ayakkabımızı basacağımız için CH1'e geçtim. Ufak tefek kasmalar olabilir. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Hemen şuradan seri yükseltmelere geldim. İlki geçmedi. Tek tek hemen seri seri basacağım arkadaşlar. Şu şekilde artı 4'e bir şekilde geçireceğiz artık. Geçerse 5 oldu yakıyor. 6 sonunda geçirdik. Örümcek bacakları istiyor. Hemen şuradan F5'e basıyoruz arkadaşlar. Yükseltme eşyalarından, örümcek bacaklarından 4 tane çeksem herhalde yeterli olacaktır. Bayağı bir büyülü metalimiz de var zaten. Hemen şöyle bir daha denedim. Yandı. Bir daha denedim. Geçti. Kurbağa dili istiyor. Kurbağa dilini denedim. Beyaz incimiz 4 tane var. Kurbağa bacağımız var. İlkini denedim, geçmedi. İkinciyi denedim, geçmedi. Üçüncüyü denedim, geçti. Mavi incimiz bir tane var. Bir daha deniyorum. Mavi inci de geçiremedik. Hemen ucuzunu arkadaşlar böyle bir 5 tonlu mavi inci bulup hemen geliyorum. Arkadaşlar 5 tanesini şu şekilde göstereyim. 5 tanesini 20 meydan buldum. Hemen aldım. Şimdi geldik uğurlu olduğumu düşündüğüm köprüye. Arkama da aldım aç yabani köpekleri. Evet, kaçtılar. Şimdi her neyse denemeye başlayalım arkadaşlar. 5 kere deneme hakkım var. İlkini yaktık. İkinciyi denedim. İkinci yandı. Üçüncüyü denedim, geçirdik. Bir kere deneyebilirim diye düşünüyorum. Kırmızı incim bir tane var. Tek de geçer mi? Geçmedi. Şimdi ucuza böyle 100 meydan falan arkadaşlar bir kırmızı inci bulup hemen geleceğim. Arkadaşlar tekrardan köprüye geldim. Bir tanesini 125 meydan buldum. Bir tanesini 100 meydan buldum. İki tane kan kırmızı inci çektim. Hemen denedim ve tekte geçirdim. Çok güzel. Anka ayakkabımız arkadaşlar artı 9 oldu. Biliyorsunuz ki bundan önceki ayakkabımız arkadaşlar deri çizmemizde 18 oka karşı dayanıklılık veriyor. Yani hiç az değil. Gerçekten hiç az değil. Normalde 15 alabiliyoruz. Şu şekilde ben 18 alıyorum. Bir de bunu artı 9'u bastığımız zaman bize şuradan arkadaşlar 20 veriyor. Hiç az değil. Basabiliyormuşum aslında. Her neyse şu anda bir önemi yok. Bunu takalım. Bunu arkadaşlar bir hemen ben bir efsun getireyim. Değil mi? Güzelinden bir efsun getireyim arkadaşlar. Çünkü bloklama gerçekten çok önemli. Buradan aldığım 10 bloklama, buradan aldığım 5 bloklama ve bunun yanında aldığım buradan da 15 bloklama. Gerçekten %30 civarı bir bloklama sürgünde çok rahat kasılmama yardımcı olacak. Bunu en azından inanıyorum ve düşünüyorum. Şimdi ben buna güzelinden böyle sürgünlük hafif bir efsun getirip hemen geleceğim. Arkadaşlar sürgünde şu anda oka çok fazla ihtiyacım olmadığı için ok getirmedim. Yanına arkadaşlar onun yerine sersemletme şansı getirdim. Daha iyi oluyor bizim için. Daha worth yani, o şekilde söyleyeyim. Şunu şuraya alalım. Bayağı bir envanterim çok dağınık. Ben şu envantere bir büyü yapıp hemen geliyorum. Arkadaşlar envanterimi hemen böyle bir sil süpür aşamasından geçirdim. Şimdi bakalım nelerimiz eksikti. Öncelikle siyah çelik zırhımız artı 6 kalmıştı. Bunu buraya çekelim. Şimdi bir adet incim var. Beyaz incim. Bence tekte geçiririm. Tekte geçiremedik. Tamamdır. Hemen inci işlerini halledeyim. Bakalım önce ne kadar incimiz var. 2 mavi, bir kırmızı, bir de arkadaşlar şurada. Aslında şey yapalım mı? İnci satın almak yerine buradan 100 M verip ben istiridye alayım.
Tamam mı? Şimdi ben bu istiridyeyi açayım arkadaşlar. Çünkü hızlı hızlı tıklayacağım için mikrofona çok ses gelecek. Gelmesini istemiyorum. Hemen 100 tane açalım. Bakalım neyden ne kadar çıkacak. Hemen bakıyoruz, önce 2 tane mavi incemiz, bir tane kırmızı incemiz mevcut. Hemen bunları açıp geliyorum. Evet, hepsini açtım. Çıka çıka 2 tane mavi inci çıktı. Hiç karlı değiliz. Hiç karlı değilmiş. 100 M'den oldum. 2 tane mavi inci için 10 M için 100 M'den olduk. Şimdi her neyse ben gideyim arkadaşlar. Şuradan hemen inci satın alayım. Oyuna dondu. Hemen inci satın alıp geliyorum. Arkadaşlar hemencik aldım geldim, şu şekilde köydeyken de zırhı takmıştım. Şimdi 5 tanesini 20 M'den toplamda satın aldım. 5 kere deneme şansım var. Tekte geçirdim. Mavi inci de geçebilecek mi bakalım. Geçirdik. Ruh taşı istiyor bizden. Tam 10 tane ruh taşı istiyor. Yanında kan kırmızı inci istiyor. Burası bir tık pahalıya mal olacak ama ben hemen ruh taşını, kan kırmızı inciyi halledip geliyorum. Arkadaşlar geldim. Bayağı bir param gitti. Şu şekilde görüyorsunuz. 3 tane incim olmuş toplamda. 400 M falan gitti yanlış görmediysem. 20 tane de ruh taşımız var. Şimdi bakalım. 2 kere deneme hakkımız var. %40 şans. Tek de geçer bence. Geçmedi. Hava kılıcıyla bastım. Geç. Hava kılıcı abi. Hava kılıcı. Sen zaten uşak olmuşsun. Hava kılıcı. Şimdi şu şekilde arkadaşlar artı 9'a bastık. Bizden mavi çelik yapmak için arkadaşlar 4 tane ejderha pulu, 4 tane ejderha pençesi istiyor. Bunların tanesi 600 M. 6 kere 4 24, yani toplamda 5T, yani bir 5T'ye falan basıyoruz, öyle diyeyim. 5T buna değer aslında. Çünkü defans açısından falan her şey çok fazla artıyor. Üzerine bir de HP üretimi geliyor. Bunu yüksek ihtimal bir iki video sonra basarız. Tamamdır. Şimdi zırhımızı da bastık. Kalkanımızı bastık. Cennetin gözü bileziğimiz var. Ben normalde bunu basmayacaktım biliyorsunuz. Bir kere deneme hakkım var. Bakın bir kere deneme hakkım var. Tek de geçer. Easy. Tek de geçer dedik mi geçiririz. Şimdi bizden 3 tane şeytan külü istiyor. 5 tane de arkadaşlar ruh taşı istiyor. Bunu bu videoda basmayacağım. Bunu bir sonraki videoda güzelce ne farm yapacağım. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar artık bir gün video, bir gün boşluk, bir gün video şeklinde yapıyorum. O boş günümde gerçekten çok fazla farm yapıp bayağı bir ruh taşı biriktireceğim. Onun dışında sürgüne farm yapacağım. Şeytan külü falan düşürmeye çalışacağım. Elimden geldiğince basmaya çalışacağım yani. Her neyse şimdi bunu da takalım. Şuradan bir tane muharebe kılıcımız var. Bakalım ne istiyor basmak için bizden. Ruh taşı istiyor 10 tane, %30 şansımız var. Kırmızı inci istiyor. Bunu hiç basmayacağım. Hiç gerek yok. O şekilde söyleyeyim. Şimdi çok güzel bir şekilde hallettik. Hava kılıcımızı tekrardan yakalım. Toplamda şu anda 2, 600, 700, 2T paramız kaldı. Yani o civarda bir şey var. Şöyle 1T 200, burada 500 var. 700, 800, 900, bir tam 2T paramız var. Şimdi arkadaşlar bir piyasaya bakacağım öncelikle. Onun dışında tekrardan buradayken söylemek istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz ki 150 artı şu şekilde 2T çekilişimiz mevcut. Katılmayı unutmazsanız sevinirim. Katılmanın şartları çok basit arkadaşlar. Öncelikle kanala abone oluyoruz. Çekiliş videoma like atıyoruz. Bunlar gerçekten kontrol edecek arkadaşlar. YouTube üzerinden kontrol edilebiliyor bunlar. Ardından arkadaşlar yoruma ünlem katılıyorum. Yanına leveliniz ve nickinizi yazıyorsunuz. Onun dışında başka hiçbir şartımız bulunmamakta. <clears throat> Her neyse, videoyu uzatmaya gerek yok. Bugünlük de bu kadar olsun. Şu anlık daha doğrusu bu kadar olsun. Ufak bir piyasaya bakacağım. İtemleri satmaya çalışacağım. Ama size söz veriyorum. Bir sonraki videoya bomba gibi geliyoruz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bomba gibi geleceğim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Biliyorum çok, yani çok demeyeyim de biraz boş bir video oldu. Bugün de işte bakım vardı. Bakımdan dolayı şu an saat 2'yi geçiyor. Yeni başladım yani neredeyse. Bayağı zor. Videoyu da çok uzun tutmak istemiyorum. Çok konuşmak istemiyorum. Çünkü bu videonun daha montajı, render'ı var. Onun üstüne YouTube'a yüklemesi vesaire var. Hiç uzatmaya gerek yok. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de gerçekten dislike atmayı unutmayın. Şaka yapmıyorum bu konuda. Ama neden beğenmediğinizi yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Çünkü ben de kendimi ona göre düzeltmeye ve daha iyi yerlere gelmeye çalışıyorum. Çekilişe katılmayı unutmayın. Videonun başında da zaten şartları göstermiş olurum. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça
Isn't it lovely? Heart made of glass, my mind of stone. Time in pieces, skin and bone.